Bitcoin 110.000 112.000 bandında savunma hattı oluşturuyor. Ethereum yatay ama kurumsal tezler gündemde. Petrol zayıf, dolar TL 41, Borsa İstanbul geriliyor. Yani piyasalar aynı anda hem ürkek hem de fırsat dolu. Dün 7 haftanın en düşükleri test edildi. Trader yorumu 110.000 112.000 K kırılmazsa tepki gelir. Yani bu bölge çalışırsa kısa süreli yükseliş, kırılırsa psikolojik 100.000 gündeme gelebilir. Bitcoin için bugün en kritik yer burası. Standard Chartered yöneticisi diyor ki Ethereum bu seviyelerde ucuz. Ethereum'la ilgili hala da inanılmaz haberler devam ediyor. ETF'ler ve kurumsallar ilgiler orta uzun vadede pozitif tablo çiziyor. Ancak kısa vadede volatilite normal. Herkesin beklediği 5000 dolar denemesi bir anda değil, adım adım olur gibi diye düşünüyorum. Ethereum'un hikayesi ETF artı kurumsal iştah artı ağ aktivitesi diyebiliriz aslında. Bu yüzden de adım adım gelmesi çok daha normal. CFTC'de üst düzey ayrılık yaşandı. Bu ne demek? Kural koyucular arasında belirsizlik var demek. Kriptolar için kısa vadede fazla risk almayalım mesajı aslında bu bir yandan. Yani Ethereum ve Bitcoin'de hikayeler pozitif olsa da düzenleyici başlıklar oynaklık yaratabiliyor. İşin özeti bu. Brent 66,5 dolarda son günlerde %2 düşüş sonrası yatay bir sürece girdi artık Brent petrol. DXY ve ABD verileri 97.4 tüketici güveni çok iyi, ne çok iyi ne çok kötü diyor. Petrolün düşmesi enerji maliyetlerini gevşetir. Risk iştahı için iyi ama hala kalıcı rally işareti değil yani. Makro tablo sakin ama kırılgan. Dolar TL bugün 41.04. Borsa İstanbul 11.499 hafif eksi seyrediyor. Türkiye'de regülasyon haberi yok ama kur korumalı mevduat sonrası dönemde yatırımcı psikolojisi TL çekirdek artı seçici risk modeline kaymaya başladı. Yani yerli yatırımcı az TL biraz kripto dengesiyle hareket etmeye çalışıyor. Bitcoin 110.000 112.000 dolar arasında kritik savunma hattı oluşturdu. Tutarsa tepki, kırılırsa stop şart. Ethereum kurumsal iştah orta vadede destek ama kısa vadede sabır lazım. Türkiye'de ise makro tablo karışık, risk iştahı küçük küçük açılmalı. Sizce toparlanmayı önce kim başlatır? Bitcoin mi, Ethereum mu? Yorumlara yazın. Kanala abone olup destek olursanız çok sevinirim. Şimdi teknik analiz kısmına geçelim. Evet, Bitcoin sabah saatlerinde 111.936 dolar direncini kırıp 20 hareketli ortalamasına 4 saatlik setuplarda test etti. 20 hareketli ortalamayı aşamayan Bitcoin 111.936 direncinin üzerinde kalamadı. Şu an itibariyle 107.612 ile 111.900 arasında sıkışmış bir Bitcoin var. Kurumsalların ilgisi var mı? Var. Kurumsal talep var mı? Var. Ama balinaların satışı devam ediyor. Zincir üzeri verilere yarın canlı yayında birlikte bakacağız. Birçok zincir üzeri veri çıkardım sizlere. Bunların hepsini birlikte araştıracağız ve piyasayla ilgili çok daha güzel yorumlar oluşturma şansımız olacak. Yarın 20.00 canlı yayını kaçırmayın derim. Bitcoin'e gelecek olursak Bitcoin'de 111.000 ile 107.000 arasında konsolidasyon sürecini sürdürürse Ethereum ve Solana gibi projelerde yükseliş devam eder. En azından market cap'te ilk 10 nefes almaya devam eder. Sadece sizi tek bir konuda uyarabilirim. 107.612 dolar kaybedilir ve M formasyonu yani ayı formasyonu çalışırsa şayet ilk 10'daki altcoin'de bir düzeltme görmedik daha. Burada çok ciddi düzeltmelerle karşılaşabiliriz ama şu anlık Bitcoin güçlü durmaya devam ediyor diyebilirim. 111.936 bölgesi yukarı doğru aşılırsa düşen trendi test edeceğiz. Bu bölgede aşılırsa Bitcoin tekrar 119.000 dolar seviyelerine çıkacaktır diye düşünüyorum. Tekrar tekrar söylüyorum, yani Bitcoin'in düşmesi için hiçbir neden yok. Isı haritasındaki neden ve balina satışlarından başka hiçbir neden yok. Kurumsal hala da ciddi anlamda alımını sürdürmeye devam ediyor Bitcoin tarafında. Şimdi gelelim Ethereum'a. Ethereum'da 4526 direncini kırdık ve bu bölgeyi ayakta tutmaya çalışıyor. Ethereum bu direnci kırdıktan sonra artık 4526 bizim için destek bölgesi oldu. Yükselen trendini de kaybetmedi Ethereum. 4332 ve 4267 doların kurumsal ilginin yoğun olduğu bir destek bölgesi olduğunu sizlere her seferinde dile getirmeye çalıştım. 4 saatlik setup'ta o da 20 EMA 20 hareketli ortalamayı yukarı doğru kıramadı ve 20 hareketli ortalamayı direnç olarak kullanıyor. Genelde bu direnç görevini 20 hareketli ortalama kısa vadeli setuplarda kullanıldığında burada bir yükseliş trendi değil, tam tersi düşüş trendinin başladığını söyleyebilirim sizlere. Ama Ethereum'daki kurumsal alım, Ethereum'daki ilgi Bitcoin'den çok daha fazla olduğu için Ethereum'un düşüş trendinin bozulacağını düşünen taraftayım. 4526 üzerinde kalabilirse hedeflerimiz 4691, 4839, 4971 ve 5181. En kritik direncimiz 5181. Çünkü 5181 aşabilirse hedefi olan 5460 dolar direncini deneyecek Ethereum. Günün yıldızı, günün kazandıranı Solana oldu. Solana çok güzel hareketlerde bulundu. 192 ve 189 direncini aşmayı başaran Solana'da 201.70 ana direnç bir kere daha kırılmış oldu. Solana tarafında kurumsal ilgi aslında var. 4 saatlik hesapta da Solana çok güzel bir tepki gerçekleştirdi. Kurumsal ilginin Solana'ya artacağını ben size de söyledim. Her seferinde de söylüyorum. Bakalım kurumsal tarafta ETF onayıyla birlikte Solana ne kadarlık bir yükseliş gerçekleştirebilecek? Ethereum'a giren paranın %15'i %20'si Solana'ya girse Solana'da 300 doların üzerinde fiyatlanmayı görürüz. O yüzden Solana tarafını dikkatli bir şekilde takip etmek lazım. 192 dolar ve 189 dolar kritik bir destekti. Burası alım talebinin oluştuğu bölgeydi. İkinci bölgemiz 180 ve 175'ti. Bu bölgelerden toplayan yatırımcı Solana'yı tekrar 201 dolara doğru taşımayı başardı. Şimdi Solana'nın burada bir tane minör direnci oluştu. Birlikte atalım o direnci. 208 dolarda bir minör direncimiz var. Buraya bir tane de kanal hattı oluşturdu Solana. Bu bölgeyi aşabilir ve üzerinde kalabilirse Solana'da yeni hedefi konuşabiliriz. Ama bu bölgeyi aşamadığı takdirde Solana'da yeni hedefi konuşabilmemiz çok zor. Oluşturduğu kanal bandı da 208 ve 212, bunun üzerinde kalabilirse Solana'nın hedefi 237 dolar olacak. AVAX tarafına hızlıca bakalım. AVAX'da 4 saatlik setuplarda Solana gibi kadar olmasa da ufak bir toparlanma gerçekleştirebildi. O da gördüğünüz gibi bakın neye baksak burada 20 hareketli ortalamaya takılıyoruz. Yani hangi Projeye dönüp baksak 20 hareketli ortalamamız direnç olarak çalışıyor ve yukarı doğru kırılımını gerçekleştiremiyoruz kısa vadeli setuplarda. AVAX'ta şu an itibariyle 20 hareketli ortalaması olan 24.38 direncine takılı kalmış durumda. Üzerinde kalabilmesi durumunda yükselen trendini deneyecek ve tekrar 26'lara doğru fiyatlanan bir AVAX göreceğiz. AVAX biraz daha sakin ve yavaş ilerlemeye devam ediyor. AVAX'ta kırılımın onayını bize 23.71 verecek. 200 hareketli ortalamayı kaybettiğimiz andan itibaren AVAX'ta tekrar aşağıya doğru geri çekilmeler devam edecektir. Burada en önemli destek noktamız yeniden söylüyorum 20-26 AVAX tarafında. XRP tarafına bakalım hızlıca. XRP'de neler olmuş? XRP'de yeniden 3.0252 deniyor. XRP piyasada çok daha güçlü duruyor. Bunu sabah katıl yayınında da paylaştım. Saat 5-4.30 civarı günün özetini katıl Çüm ailesine paylaştım, katıl üyelerimize ve orada da XRP için XRP'nin şu an piyasada hem günlükte hem kısa vade setuplarda diğer coinlerden daha güçlü durduğunu söyledik. 3.0252 direncini kırabilirsek yeniden yüksek düşen trendi deneyeceğiz. Trendin kırılımı bu sefer XRP'de 3.29 ve çok daha üzerinde fiyatlanmaları bize getirebilir. XRP'yi yakından takip ediyorum. XRP cephesi çok daha pozitif piyasadaki diğer coinlere göre. Evet dostlar, gördüğünüz gibi tablo çok karışık ama aynı zamanda fırsatlarla dolu. Kurumsallar Bitcoin ve Ethereum almaya devam ediyor. ETF hikayesi güçleniyor. Fed tarafında belirsizlik var. Türkiye'de yeni regülasyonların sinyalleri konuşuluyor. Kısa vadede temkinli, orta vadede seçici risk almak mantıklı. Benim yorumum bu. Ama en önemlisi siz bu dönemde ne düşünüyorsunuz? Yani Bitcoin mi lider olacak yoksa Ethereum mu öne geçecek? Yorumlarda buluşalım. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Her gün güncel gelişmeleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Gönülden seviliyorsunuz. Hoşçakalın.